Merhabalar, nasılsınız canlarım? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere aslan burçları için haftalık aşk bakımı yapmak istiyorum. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Açıklama kısmına da bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, merak ettiğiniz konularınıza alın niyetlerinizi. E, aklınızdaki kişi eşiniz, sevdiğiniz olabilir. Hani e, kim için beni dinleyecekseniz o kişiye niyet alın lütfen. Evet, bir bakalım ne gelişmeler var. Arkadaşlar, sizi huzursuz eden durumlar var. Bu kişiyle alakalı soru işaretleriniz var ve cevap bulamıyorsunuz. Ee, sizi seviyor karşınızdaki insan ama emin olamıyorsunuz. Hep bir, hep böyle bir e, ikilem yaptığınızı görüyorum. Ama e, birazcık da baskın bir karakter olarak gözüküyor karşınızdaki insan. Aslında her iki tarafta baskın karakter arkadaşlar. Evet. Haber alacaksınız. Küslükler çok. Beni dinleyenlerin çoğu görüşmüyor. Sıkıntılar var, sorunlar var. Arkanızı dönmüşsünüz arkadaşlar. Hatta bazılarınız uzun zamandan beri bu kopukluğu, iletişimsizliği yaşıyor ve bekleme enerjisi var. Ee, bağınız kuvvetli çünkü arkadaşlar. Hani başka seçenekler de var etrafınızda ama kimseyle de olmak istemediğiniz bana gösteriliyor burada. Ee, bekliyorsunuz. Bir haber, bir adım. Hani bu insanın ne yapmak istediğinden emin değilsiniz. Kafanızı her fırsatta e, karıştırmış arkadaşlar. Belki de kalbinizi kırdı. Çünkü kafanızda hep dönen bir şeyler var. Geçmişle alakalı yaşanmışlık. E, kırgınsınız arkadaşlar bu insana. Unutamadığınız bu insanla aranızda sıkıntılar olmuş. Hep e, dönüyor yani. Dönüyor bir şeyler kafanızda hep dönüp duruyor. Ee, arkadaşlar bu insan gerçekten sizi çok seviyor ama bunu gösterememiş. Gösterememiş size ya da siz çok tez canlısınız. Bir anda bir şeylerin olup olmasını istemişsiniz. Hani burada e, sevdiğiniz insan, bakın sevdiğiniz insan sizi de seviyor. Aslan burçları. Ama bu insan, e, bu insanın üzerine mi gittiniz ya da e, bilemiyorum, bu kişi ya da sizi suç, suçlayıcı mı konuştu? Hani böyle iki tarafında sevgisi varken birbirinize tepki vermişsiniz. Ondan dolayı da bu beraberlikte sorunlar, sıkıntılar olmuş. Üçüncü kişi enerjileri de var.
Ee, belki koşulları, şartları buna uymadı arkadaşlar. Size e, belki görüşmek istediniz, görüşemedi karşınızdaki insan ve siz bunu çok istediğinizden bu insanın üstüne mi gittiniz? Kıskançlık konuları mı oldu? Kesinlikle böyle e, mevzularda olmuş gözüküyor bazılarınızda. E, anlaşamamışsınız. Şu an iki taraf birbirini çok derinden hissediyor. Özlem girmiş, merak girmiş ve bu durum öncesinde çok sık tekrarlandıysa gelgit durumları arkadaşlar, karşınızdaki insan biraz tedirgin. Evet, yolunu bulamıyor ya da size nasıl geleceğini bulamıyor. Ee, her iki tarafta da sıkıntı olmuş arkadaşlar. Hani siz hep kendinizi haklı mı görüyorsunuz acaba? Hani bu insanın da haklı olduğu yönleri var. Biraz bu şekilde düşünmenizi istiyorum. Ee, karşı tarafında haklı olduğu yönleri var, sizin de var. Yani iki tarafta baskın karakter diyor bakın bana. Ama siz de çok tez canlısınız. Hani bir şeylerin olmasını hemen istemiş olabilirsiniz. Ya da bu insana, bu insanı yanlış anlamış olabilirsiniz. Düzelecek, barışmak isteyenler düzelecek. Ee, karşınızdaki insan düşünceli ama e, sizde de bir güvensizlik oluşmuş. E, nasıl davranacağınızı siz de bilemiyorsunuz. Bir anda belki tepki veriyorsunuz arkadaşlar kızdığınız bir şeye ya da bu insan da bunu yapıyor olabilir. E, ani tepkiler, e, haklıyken haksız durumuna sizi düşürmüş olabilir. Ya da bu insan bir anda parlamış da olabilir, dolmuşluğu da var. Bakın bu insanın kendi hayatıyla alakalı da e, bir karışıklığı var. Evet. Yasak aşk yaşayanlarınızı görüyorum. Bu beraberlikte, bu tür beraberliği yaşayanlar için e, iletişim olacak arkadaşlar. Sanki görüşmüyorsunuz ya da bu insan gerçekten bir e, geliyor hayatınıza bir gidiyor gibi size güven vermiyor olabilir. E, ama kafanız karışık, bu insanı da sevdiğinizi görüyorum. Bu, bu beraberliği yaşayanlar için böyle. Vicdan konuları da çok var. Bunu da söyleyeyim. Arkadaşlar, kalbiniz boşsa e, hayatınızın aşkını şu sıralar bulabilirsiniz bu hafta içerisinde. Belki de aldınız. Yeni birini aldıysanız hayatınıza e, bu insanla ilerleyeceğiniz bana gösteriliyor. Ama e, bir dengeyi kurun lütfen. E, cömertsiniz. Böyle sevdiğiniz insana elinizin açık olduğunu görüyorum. Çok cömertsiniz. Kalbinizi de hani sevginizi de gösteriyorsunuz. Ama inat konularında gerçekten inadınız çok var gibi. E, Bu yönünüz e, karşı taraftan da biliniyor. Bakın, e, devam eden beraberliklerde de inat konuları çok gündemde. Ama kalbi boşalanlar için gerçekten hayatınızın aşkını bulabilirsiniz. Belki kısa bir süre sonra da evlilik e, yoluna bile girebilirsiniz arkadaşlar. E, burada sıfırdan başlamalar, e, barışmalar, e, mücadele, emek görme durumları olacak. E, ben bu bakımda enerjinizin yükseleceğini görüyorum. Ama arkadaşlar çok mu işkoliksiniz? Yani e, çok mu çalışıyorsunuz ya da karşınızdaki insan mı işkolik? Burada işle alakalı da bir araya gelemediğinizi ya da e, birbirinize vakit ayıramadığınızı da görüyorum ben. Evet, e, sizde çok büyük değişim var. Evet, değişim var arkadaşlar. Hani düşünce değişimi de olabilir. E, bu insanı çok özlemişsiniz. Bu insan da sizi özlemiş. Size karşı düşüncesinde gelme isteği çok ama e, emin de değil sizden. Yani emin de değil. Hani nasıl tepki vereceğinizi bilemiyor. E, aradan zaman geçtiyse e, yani emin olamıyor sizden. Cesaret eksikliği var gibi bu insanda ama bekliyor. Burada bekleme enerjisi çok. Ee, sizin adım atmanızı bekliyor gibi. Kendisi için doğru hamle bunu görüyor. Ama arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Eğer ki kendinize bir sorun. Ee, ayrılırken, bakın ayrılanlar için özellikle söylüyorum. Ayrılırken burada çünkü kalp kırgınlığı olmuş aranızda. Onu incitecek bir şey yaptığınızı hissediyorsanız, bilerek üzerine gittim e, diyorsanız sizden adım bekliyor bu insan. Ve kendini çekmiş adım atmayacağım diyor. Yani kendini haklı görüyor çünkü siz bu kişinin üzerine düştüyseniz e, onun kalbini kırmış da olabilirsiniz. Bakın bu hepinize geçerli değil bu. Eğer ki bunu yapanlar için söylüyorum. Bu insanın üzerine gittiyseniz bir konuda, artık ne konuda tartıştıysanız, bu insan yapmak istediği halde bir şeyleri yapamadıysa, siz de bunu anlayamadıysanız, o an bir gerginlik olduysa, bundan dolayı koptuysanız bu insan gerçekten artık adım atamam diyor. Yani ben çok istedim diyor, çok sevdim diyor ama bunu görmüyor diyor. Kendisini haklı görüyor diyor. O da böyle düşünüyor. Ama bakın bu dediğim e, tartışarak ayrılanlar için ve bir konuda onun üzerine gittiyseniz, onu kırdıysanız, böyle de hissediyorsanız bu durumu alıp kabul edin. Yani böyle görünüyor çünkü.
Ama burada e, alma verme dengesinde sıkıntı var arkadaşlar. Yani o baştaki o ilgiyi, o sevgiyi, o güzel beraberliği yakalayamamışsınız. Her iki taraf da bunu istiyor ama olmuyor gibi. E, kısır döngü. Hep böyle aynı şeyleri yaşıyor gibisiniz. Ama karşılıklı sevgi çok. Özellikle çekim gücü aranızda. Karşınızdaki insan su burcundan olabilir. Toprak olabilir. Ya da sizin gibi ateş burcundan olabilir arkadaşlar. Ee, yani tabii ki burç olarak gitmiyoruz. Hani karşınızdaki insanın ay burcu da farklı olabilir ee, arkadaşlar ama e, su elementi daha çok gözüküyor karşınızdaki insanda. Evet. Bir inatlaşma var aranızda. İnatlaşma var canlarım benim. Ne konuda inatlaşıyorsunuz? Sevgi çok büyük adım atacak e, bu insan. Evet. Kendinizi haklı görüyorsanız, e, kırıldıysanız da bu insanın bir adım atma isteği de var arkadaşlar. E, gerçekten kafanız çok karışık, bekleme enerjisi var. Ne şekilde ayrıldıysanız ayrılın. Ben sizin bir araya tekrardan geleceğinizi görüyorum. Devam eden beraberliklerde de güzel durumlar yaşanacak ama bir inatlaşma konuları çok oluyor sanki aranızda. Biraz birbirinizi anlamaya çalışın. Hediye paketi çıkmış, ya siz ya da karşınızdaki insan e, size bir şey veriyor. Yani bir hediye verebilir ya da siz alabilirsiniz. Özel bir gün olabilir ya da siz de onu hatırlatan bir şey var. Ya da onda sizi hatırlatan bir şey var. Yani kesinlikle e, anılarda çok e, düşünce olarak dolanıyorsunuz arkadaşlar. Her iki taraf da birbirini derinden özlemiş görüşmeyenler için. Evet, aile e, engelleri olanlar var. E, kendi yaşadığı alanda hani evli olup da e, sıkıntı yaşıyorsanız üçüncü kişi enerjileri var. Aile sorunları, yani aileden, çevreden etki aldığınızı görüyorum. E, arkadaşlar birazcık konuşmalara çok mu önem veriyorsunuz? Başkalarını çok mu dinliyorsunuz? Bu durumlar aranızı açabilir eşinizle. Bunlara çok dikkat edin. Kendi yaşadığınız alana üçüncü kişilerin sorunlarını katmayın. Duyduğunuzu duymamazlıktan gelin. Şu sıralar özellikle buna dikkat edin. Yani başkaları yüzünden aranızı açmayın. O şunu demiş, bu bunu demiş ya da yakın çevre ilişkilerinde belki bir şeyler oluyor. Yani siz bunu sorun ediyor da olabilirsiniz ya da e, karşınızdaki kişi ediyor. Evet, e, evli değilseniz de yine üçüncü kişi etkilerini görüyorum.
E, karıştırmayın arkadaşlar. Çünkü burada başkalarından dolayı, çevre etkisinden dolayı tartışanlarınızı da görüyorum. Hani e, özeliniz size ait olsun. Tamam, e, anlatmak istiyorsanız da anlatın, yüzeysel anlatın. Nazara da çok geliyorsunuz. Sadece e, kendinizi etkilemeyin. Yani bir başkasından duyduğunuz şeylerden dolayı kendinizi de etkilemeyin ya da davranışlarınızı ona göre yapmayın. İçinize sinmeyen hiçbir şey yapmayın yani arkadaşlar. Bu beraberlik kuvvetli. Ne kadar kırılsanız da darılsanız da siz tekrardan barışırsınız, barışmak isteyenler. Bloke varsa, engel konularınız varsa bunlar açılacak. Zaten bu gibi şeyler bana çok çocuksa geliyor. Engelliyorsanız ya hiç açmayın ya da arkadaşlar açıp kapatmayın bu şekilde. Bana çok yanlış geliyor böyle şeyler, bilmiyorum ama bu benim düşüncem. Evet canlarım, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Videolarımı da beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.